Abbas, güneşi çaymayı burada yapayım da.
Hı.
Ha burada yiyin.
Tamam Ümmü Hanım.
Heh.
Sağ olasın.
Az geri gel. Ama sollu geri gel, sollu.
Başıma basma benim yeri. Tamam, teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler.
Ben seni arayacaktım gelme diye.
Niye?
Fuzuli iki teli sayıtın çıkma buraya diye de Ali olar Helim abimdir.
Ha, olar kimindir? 100, 113, 113 kilo.
2 kilosu böylesi böyle 111 kilo.
Tamam abi.
Ben fişim O bir fişim de sendedir.
Doğru. Sen geç arabaya. Çaylarını biz buradan yardım edelim. Hadi bakalım. Çayları dağıtalım.
Dağıtacağım ha.
Hemen dağıtalım ki. Alım yerine geldi mi çayları kontrol ederiz. Gördüğün gibi geldik, ilkten çayları baktık. Alınır bir pozisyonları var idi. Ondan sonra çayların bağlamalarını şey ettik.
Karne numara, kamyon buraya çıkmış Sertal'a.
Ondan sonra kantara koyarak arabaya atarlar.
Kamyonda şey karne numaran kaç?
Arabada çayları dağıttırarak günlük mubanyamıza başlamış oluruz.
Tamam.
Eksperlikte birinci görev mustahsille iyi bir diyalog kurmak, devletin vermiş olduğu kuralları tam olarak anlatmak, o kuralların ne şekilde olması gerektiğini, çayın ne şekilde toplanması gerektiğini, çayın kaç yaprak olması içerisindeki yabani otlarından arındırılmasını bu şekilde. Bir ikincisi herkese eşit, adil olmak, davranmak zorundasın. Birinden fazla alıp birinden az alıp Mustahsiller arasında hiçbir zaman problem yaratmaman lazım. Herkese adil davranacaksın. Herkesle güler yüzlü olacaksın. Kırıcı şeyleri olabilir. Bunları görmemekte geleceksin. Bu sene veya gelecek sene son sene Yücel arkadaşımız da eksper. O da yanımızdaki bizim geçmişte yaşadığımız tecrübelerimizden, şeylerimizden faydalanıyor. Bizden sonraki bu görevi devam ettirecek olan eksperlerimizden bir tanesi de o.
Selamünaleyküm Hasan abi mi?
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Evet, Karadeniz'in gülleri.
Abla hoş geldin.
Sağ ol abi, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Niye ki çaylarını kırmıyorsunuz? Vakit geçti.
Çayları kırarsa yetiştiremiyoruz muhterem.
74 kilo. Kaç numara?
350.
350 numara.
Ha Mehmet Şef'in.
Evet.
Dedim abi, bir şey demedim. Ama benim oradan buraya attık. Ben nahiye derim sana. Nahiye çekeni abi. Tamam gideceğim, çabuk.
Her gelmemizde her sabahtan bizim kahvaltımızı hazırlar. Biz ne kadar İman abla bu sabah yemişik desek de bile o kendisi bu loş ekmeklerini yapar. Bizim soframızı kurar. Bizi aşağı alımda var olduğu alımlarda her zaman soframız hazır olarak bekler. Çaylıkları bunlara niye vermiyorsunuz? Yoksa kırsınlar.
Vermişim ya, vermişim.
Vermişik bunları buranı.
Vermişsin de bunları sen kıraysın.
Biz kırarız. <laughs> Evet, aynen öyle.
Oo. İman abla sana da zahmet et.
Biliyor musun? Şimdi yeşil çay böyle kırılır. Çok güzel. Bu çayı kırmasak biz de bundan para kazanıyoruz. Bu çayı kırmasak geçer. Yeşil canımız seviyor yaz geldiği zaman. Mutlu oluyoruz, neşeli oluyoruz.
Burası Sürmene Güneyköy. Köyün en aşağısındaki çaylıkların 150 rakımda, en yüksekteki rakımları 850. Aşağı yukarı 600 metre yükseklik rakımı var bu köyün aşağısından da yukarısının arasında. Birinci olarak aşağı bölgeleri geliyor çay. Oradaki mustasılar topluyorlar. Daha sonra da mezire dedikleri yerlere çıkıp meziredeki yerlerini topluyorlar. Yani kademeli olarak bir çay gelmesi oluyor.
30 sene oldu emekli oldum.
Nerede çalıştın?
Samsun.
Samsun.
Samsun Sigara Fabrikası. Emekli oldum zannettim ki işler bitti. Oh, her şey bitti. Çocuklarım büyüdü. İşler bitti. Daha bir şey yapmayacağım. Ha, burada bu kadarcık yer var işte. Bu karşıdadır o çaylığımızın kalanı. Kimseye de veremiyorum onu ki alın da yapın onu diyor yani. Fındıklığı söktürdü de bu akıllı adam. Çaylık yaptırdı. Tek elde çalıştım. Parayı buraya yolladım, çaylık yaptılar.
Buyurun.
Gel buyur çay içelim.
Çocuklar çay mı içirdin?
Çay içelim.
İyi yaptın, iyi yaptın. Ben gideyim oraya.
Git yükün altında durma, git.
Sevili daha güzel çay.
Seviyoruz çayı, bayılıyor.
Ama biz seviyoruz, çocuklar sevmiyor.
Yok yok, seviyorlar da güçleri yetmiyor çocuklarımız, sevmez olur mu?
Ya çocuklar nereye yetişsin şimdi? Bin türlü iş var. Eriklerinizden de alalım.
Al. Sağ olasın. Annem.
Görüşürüz.
Hadi tamam inşallah hadi. Görüşürüz. Annene de çok selam söyle.
Aleykümselam.
Annene çok dua ediyorum. Senin gibi bir evlat beslediği için Allah razı olsun ondan.
Allah senden de razı olsun.
Amin. Haydi güle güle gidin. Gene uğrayın ha.
Tamam.
Armut zamanı armutlar olacak.
Gene uğrayın. Hiç buraya yabancı deme. Annemin evidir de vur kapıya gel.
Onların hepsi onun.
Tamam tamam, hep verilecek. Herkes verilecek sırayla.
36'nın mı?
Yok öyle. Ama çay sattın gitsin öyle yok mu?
Bakalım abi.
Geç.
Geçtim ki bana.
Bak o yana.
Ha. 1, 2,
Tamam.
Arabayı boşalttınız. Kim arabayı? Arabayı alamazsın. Arabayı siz herhalde Almanya'dan geldi buraya.
İşten araba gelmiş. Alın.
Beklesin, arabaya yol veremezdik. Hiç yol istemesin bizden.
Kimdir gelmiş? Beklesin abi.
Beklesin, aşağıdan geçemez.
Ha bu da benim.
Ha beklesin.
Beklesin diye geçit verin.
Tamam tamam.
Ataş geldi içeri oğlum, ataş.
Tamam tanıma canım abi.
Orada var şey, tutalım arkana alma.
Önce de teristleri alayım aksan.
524, 524. Mustafa Tuncer.
Tamam kes.
Şimdi 9 numara Ali Tuncer.
Toplarık, taşırık, getirir satarık. En zor yani bu işin toplamasıyla taşımasıdır. Bunu aşağı yukarı millet, vatandaşımız sırtında 2 kilometre getiren de var. Yol olmaz. Ondan sonra getireceksin, akşamdan buraya sereceksin. Sabahtan bir daha bağlayacaksın, gelecek satacaksın. Sattın mı gitti ama fındıktan çok kolaydır. Çaylık da devamlı olduğu için romatizma çok olur Karadeniz insanında.
Şoför ileri git!
Bağırmalısın abi, bağırma. Başka bir sıkıntısı olmaz.
85'ten beri çay yaparız devam.
Eskiden çayı nasıl verirdin Dursun abi sen?
Daha şu Mahuri'ye kadar giderdik sepet arkamızda.
Sepetle taşırdın ne?
Sepetle o zaman sepet vardı, böyle terese koyamazdın, yasaktı.
Çayı makasla mı toplaydınız ya?
Elle, elle, elle toplardık.
Elle. Elle değil mi?
En fazla çok toplayan 30 kilo toplar.
Aynen.
Ben dün toplamışım 200 kilo çay saat 3'e.
Eskiden çayı mesela toplardılar elle. Mesafe olarak da buradan Mahura dediğimiz yani 20 kilometre mesafe aşağı yukarı sepetten veya serci arkasında buradan Mahura'ya kadar çayı taşırdılar.
Ha. Evet.
Değil mi Dursun abi?
Evet, evet.
Köyün sakinlerinden biriyiz işte. Gelmişiz, çayımızı toplamaya çalışıyoruz. Kabanla, kubanla.
Yok bir şey yok ya. Ben
Monoton bir hayat. 93'ten beri müthiş bir göç var. Dışarıya kayma var. Gençlerin gelecek kaygısı olduğu için ister istemez farklı şehirlerde, farklı illerde hayatını idame etmeye çalışıyor. Ama nihayetinde sezonluk da olsa tekrar dönüyor buraya. Ha, ne kadar korutuyor, korutmuyor o ayrı bir şey.
Ama yine de bahane değil mi? Çayın burada olması insanları buraya
Heh, aynen öyle. Zaten iki sebep için geliyor. Bir çay için, bir de Trabzonspor için. Başka bir şeye geldikleri yok. Eksperim, bu çay kamyonu ne zaman gelecek?
çağırmışız Tuncay abi, gelir şimdi. Gelmek üzeredir yani.
Ha şey yaptınız öyle mi? Gelecek.
He, birazdan gelir.
Gel. Tamam. Hop. Hop.
Niye ki?
Az ileri çık.
Al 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 al.
Çık çık çık.
Al sağla. Al sağlı.
Tamam. Dursun abi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ha bu da ben 313 Hasan.
Niye gene adam götürmedi?
Adam unuttu.
Adam gitti.
8'e kadar adam burada.
Senin var mı başka çay?
Aa, bu da benimdir ya.
Bunlar kimin?
Onlar da.
Senin mi?
Hı hı.
Tamam Fadime abla sen arabaya at onu.
Adam unuttu. Bak bunlar hep kurudurlar ha. Bunlar da hiç su yok.
At ben göreyim.
Tamam.
Göreyim.
Bunlar kurudurlar bak.
Bana hiç
Tamam biz görüyoruz. Biz diyeceğiz kuru mudur yaş mıdır.
Aa, bizimkilere de akşama kadar güneş vurdu da sabah yağmur ıslattı.
Bak içerideydi ama sen içeri kapıdaydılar.
Tamam, biliyorum, biliyorum.
Rahatım bakayım orada. Kaynak yok.
130 13 kilo düş.
Tuncay abi.
He. 13 kilo Dur bakalım.
Dökme şansınız var mı?
115.
Gelmiş.
Ha?
Gelmiş ne diyor bilmem.
Hangiler senin baş Fadime abla?
Var orada var.
İki benim biçelim abi tamam mı?
Değil mi lan?
Bitti mi? Daha yok mu çay?
Daha yok.
Yok.
85'e yazacağız.
Açma çık oğlum.
Müşterinin de kardeşi de şeyler arabasına çay koy.
Az bir dökeyim de az bir durun atmayın diye. Buraya gelince tüm hızınızı kullanıyorsunuz.
Hadi.
Çık çık çık. Bırakın ama ben bıraktım ben.
İki iki atalım ya.
Ne zaman? Uyuklarken.
Tuncay sana zahmet kızım. Oraya öyle kalmasın.
Tamam gel az bir durun.
Mehmet abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz Tuncay abi. Allah'a emanet.
Kolay gelsin. Abi.
Yok hayır kuru kuru.
Tamam olur tamam hadi.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Orada bir daha var ya.
O kaybım.
Ha.
Kaç doğumluydun İsmail amca sen?
1920.
1920.
1920.
Atatürk'ü hatırlıyor musun?
O elbet ne dersin? Elbet ya. Hatırlarım elbet.
Çayın ilk geldiği zamanı köye hatırlıyor musun?
O ne demek çatır, ne dersin ya?
İnsanlar hayvandan başka bir geliri olmadığı için çaya rağbet göstermediler. 1961'de Bakanlar Kurulu kararı ile Karadeniz bölgesine çay dikin diye teşvik verildi.
Evet.
Para verilerek mustahsillere çay yaptırıldı.
Biz de buradan toplayırlar, sepete koyuyorlar çayı. Koyuyorlar buradan alıp ama böyle yol nerede? Böyle olsa gidersin. Derelerden sepet ile yüklenip gidiyorlar Sürmeni'ye. Sürmeni'den yoksa da çıkıyorlar Asu'ya, alım yeri Asu'da.
Aynen.
Üç kişiye. Şimdi say 10 gün, 13 gün bitiyor.
Taksi.
Evet.
40 gün, 45 gün. Başladığımız yerde sürüm olur ha bu kadar bitene kadar. Anladın mı sen? Niçin? Ama parmağıyla toplayırız. Hiç say parmağıyla 5 ton say, 6 ton say toplanır mı? Parmağıyla toplayırız.
İki parmakta değil mi?
Elbet, elbet. Akşamdan bir kutu melhem her akşam gidiyor parmaklarına sürüyorsun.
101 yaşında oldun şimdi değil mi İsmail amca?
He, öyle, öyle, öyle.
Maşallah Allah ömrünü uzun eylesin.
Öyle, öyle. Sağ ol, sağ ol.
Sağlıklı ömür sıhhat etsin sana.
Sağ ol, Allah razı olsun. Öyle diyeceğine Allah umruna bereket versin de. Bereket artar.
Evet.
Bereket artar, artar.
Bereket artar.
Umrun artar, he. Umrun artar.
Evet.
Elbet, elbet.
Doğru diyorsun İsmail amca.
Allah.
Tamam tarttım bunu.
Tart bir daha ya.
Tamam oğlum.
95.
85.
95 değil mi abi?
Biz mustahsilin, her mustahsilin belli bir numarası var. O numarayı söyleyerek mubanya yapıp tartaraktan arabaya dağıttırarak alıyoruz. En sonunda akıllı telefonlarda günlük yapmış olduğumuz mubanyalar ne kadar olduğu yazıyor. Yazılan miktarları biz işlem yaparak hangi arabaya ne kadar çay koyduğumuzu çıkartaraktan arabalara yollama yazıyoruz. Yollama demek şu demek: alım yerindeki alınan çayın fabrikaya sevk edilmesi için gerekli bir evrak. Bunu kamyoncuya vermediğimiz sürece bu kamyoncunun alım yerinden hareket etme şansı yok. Bunu nakliye aracına veriyoruz.
Nakliye aracına veriyoruz yani.
Nakliye aracından birlikte bu kuruma giriyor. Kurumda bunu kantarda işlem yaparak bunu esas olarak alıyorlar.